Çoğumuz onu Kanıt adlı dizideki sunumları, anlatımlarıyla tanıyoruz. Kanıt programıyla çoğu kişinin tanıdığı adli bilimler uzmanı Profesör Doktor Sevil Atasoy'u başka hayatlardaki sır perdelerini aralamasıyla biliyoruz. Bir neslin hafızasında yer edinen Sevil Atasoy'u anlatacağım bugün sizlere. O doğduğunda yıl bin dokuz yüz kırk dokuzdu. İstanbul'da Profesör Doktor Şemsi Gök ve Doktor Ferda Gök'ün kızı olarak dünyaya geldi. Annesi Doktor Ferda Gök, Türkiye'nin ilk özel laboratuvarlarından Teşvikiye Laboratuvarı'nın kurucusuydu. Biz onu Sevil Atasoy olarak tanısak da onun oldukça uzun bir ismi var. Hürriyet'ten Zeynep Bilgehan'a verdiği röportajda şunları söylemişti Atasoy. Annem zor bir doğumdan sonra babama ne isim verirsen ver deyince babam anneannesi ve babasından yola çıkarak Hafize Hikmet demiş. Anneannem nüfus memurlarına bir dolma kalem rüşvet vererek Sevil ismini ekletmiş. Ben de keyifle İspanyol asilzadeleri gibi tüm isimlerimi kullanıyorum. Evin tek çocuğu kalabalık bir aile ortamı içinde büyüyordu. Anne, baba işteyken ona anneanne ve dedesi bakıyordu. Küçük Sevil de zaten yalnızlıktan hiç sıkılmıyordu. Hürriyet'e verdiği röportajda çocukluğunu çok yazan, okuyan bir evdi. Dedem durmaksızın radyo dinlerdi. Ben de dünyayı izlemeyi her zaman sevmişimdir. Tek başına kalmayı bilen bir çocuktum diyordu. Onu diğer çocuklardan ayıransa babasının iş yerine yaptığı ziyaretlerdi. Zira babası Profesör Doktor Şemsi Gök Adli Tıp Kurumu Başkanıydı. Adli Tıp Kurumu o zamanlar Sultanahmet'te küçücük bir yerdi. Duvarda korkunç resimler, enteresan olaylardan cenaze fotoğrafları, kavanozlarda ceninler, otopsi salonunda kahvaltı eden insanlar görürdü. Aynı röportajda bu tecrübe bende mutlaka acıya karşı bir duyarsızlık yaratmıştır. Orada gördüklerimden rahatsız olduğumu hatırlamıyorum diye anlatmıştı o günleri. Tabii o zamanlar bu mesleği yapacağından habersizdi. İlkokulu Şişli Terakki'de bitirdi. Ailesinin isteği üzerine Alman Lisesi'nde eğitim aldı. Aslında mimar olmak istiyordu. Sanata da meyili vardı. Kendince şiirler yazıyordu. Ama bir gün anneannesi onun şiir defterini bulunca böyle boş şeylerle uğraşmamasını söyleyip defteri yırtmıştı. Babasının mesleğini yapmayı halen düşünmüyordu. Annesinin özel bir laboratuvarı olduğu için onun başına geçmesini istiyordu ailesi. Bu sebeple de anne ve babasının kararıyla biyokimya okuyacaktı. Ama üniversite sınavında ilk sene puanı tutmadı ve Galatasaray Üniversitesi Kimya bölümüne kaydoldu. Bir dönem burada okuduktan sonra ikinci sene İstanbul Üniversitesi'ne geçiş yaptı. İstanbul Üniversitesi Kimya Fakültesinden mezun oldu. Biyokimya alanında uzmanlık ve tıp bilimleri doktorası yaptı. bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde biyokimya uzmanı oldu.
Bu arada özel yaşamı da biraz karmaşıktı. Babası adli tıp uzmanıydı. Çevresinde gördüklerinden de çok etkileniyordu. Akşam saatlerinde kızının dışarıda olmasına asla izin vermezdi. Yoğun bir baba ve çevre baskısına maruz kalıyordu. Ortaokul yıllarından beri flört ettiği Faruk Bey'le güzel günler yaşıyordu. Baba baskısından kurtulmak için evlenmek istedi. Ama babası Faruk Bey solcu olduğu için bu evliliğe müsaade etmedi. Sonuç olarak Atasoy başka biriyle evlendi. Fakat bu evlilik kısa sürdü. Üniversite son sınıftaysa ilk aşkı Faruk Bey'le hayatını birleştirdi. Ekranlardan tanıdığımız yüzlerin elbette bizim bilmediğimiz özel hayatları var. Sevil Atasoy'un kendi hayatıyla ilgili itirafını ise hiçbirimiz tahmin etmiyorduk elbette. Atasoy, Gökay Kalaycıoğlu'nun sunduğu YouTube programı Haber Bahane'ye konuk oldu ve şu açıklamalarda bulundu. Çok erken yaşta evlenmemek lazım. Benim üzerimde baba ve çevre baskısı çok fazlaydı. Babam da adli tıp uzmanıydı. O yüzden akşam kızının dışarıda olmasını istemezdi. Bir gece bile bir arkadaşımın evinde kalmadım. Baba evinden kaçmak için evlendim ama doğru değildi. O da çok kısa sürdü. Babam ortaokuldan beri flört ettiğim kişiyi solcu olduğu için istemedi. Komüniste kız vermem dediği için sevdiğim adamla değil başkasıyla evlendim. Ama sonra Faruk'a geri döndüm ve kızımız oldu. Faruk için de benim için de o süreç çok zordu. Ben ilk eşimle evliyken valizimi alıp sevdiğim adama kaçtım. Sevdiğim adam Ankara'da öğrenci evinde kalıyordu. Karşısında beni valizle görünce düşüp ölüyordu. Hayat uzun yıllar sonra bizi birleştirdi. Faruk çok zeki bir adam. Benim evlilik konumu hiç dile getirmemişti. Kadından anlayan erkekler var. Faruk da öyle. Beni iyi idare eder. Aslında bu arada başka şeyler de yaşanmıştı. Sevil Atasoy iki bin sekiz yılında Faruk Bey'den ayrıldı ve başka bir evlilik daha yaptı. Kendisinden yirmi üç yaş küçük gazeteci eşi Hüseyin Ekinci ile üçüncü evliliğini yapan Atasoy'un birlikteliği beş yıl sürmüştü. Bu süreçte Konya ve İstanbul arasında gidip gelerek bir yaşam sürdürmüşlerdi. İlerleyen yıllarda yine ilk aşkı Faruk Bey'e döndü ve mutlu birlikteliklerini sürdürmeye kaldıkları yerden devam ettiler. Bu arada kızları Selin de çok başarılı oldu ama farklı bir alanda. Annesi, anneannesi ve dedesinin aksine babasının izinden gidip reklam ve senaryo alanlarında ilerledi. Selin Atasoy annesine ismiyle hitap ediyor genellikle. Hürriyet'e verdiği röportajda annesiyle ilişkisini şu sözlerle anlatmıştı. Ailemle hep iş ilişkimizde oldu. Toplantılarda falan anne baba diyemediğim için hanım bey diye hitap etmek de garip olacağı için Sevil ve Faruk demeye başladım. Şimdi oğlum Kuzey için de Sevil ve Faruk onlar. Mühim olan dostluğumuz ama öyle anlar oluyor ki içten bir anne diyorsunuz tabii ki. Sevil'le benim ilişkim anne kız ilişkisi. Bu yüzden tabii ki diğer insanlara olduğundan farklı. Onun bana karşı dominant olduğunu hissetmedim hiç. Takıştığımız olur, bütün anne kızlarda olduğu gibi. Özellikle de iş konularında ama çabuk toparlarız.
Sevil Atasoy ayrıca iki çocuğunun kaybıyla da sınanmıştı. Yıllar önce Nuriye Akman'a verdiği röportajda şunları söylemişti. Benim kızım yetmiş iki yılında doğdu. Doğduktan yedi yıl sonra yeniden bir çocuk sahibi olalım diye düşünmüştük. Hamile kalmıştım. Bir üç Ağustos günü erken doğum yaptım ve de erkek çocuk kaybettik. Tekrar hamile kaldım. Ertesi sene yeniden bir üç Ağustos günü aynı şekilde yine bir erkek çocuk erken doğum yaptım. Onu da kaybettik. Şimdi benim hayatımda kadın olarak baktığınız zaman iki tane büyük acı var. Bir daha zaten bunu deneyemiyorsunuz. Diyorsunuz ki Allah bu kadar istedi. Bir torunum var, erkek çocuk. Tamam, budur diyorsunuz. Bir yerde sınırları zorlamamak gerekir. Bir yere kadar gelirsiniz, denersiniz, olmuyorsa demek ki bunun sonu hayırlı değil dersiniz. Kariyer yaşamına dönecek olursak Sevil Atasoy çok başarılı bir kadın oldu her zaman ama annesinin hayallerini gerçekleştiremedi. Annesi kızının kendi laboratuvarında çalışması için kimya okumasını istemişti ama Sevil Atasoy hiç orada çalışmadı. Aksine babasının izinden gitti. Hürriyet'e verdiği röportajda şunları söylemişti. Üniversite son sınıftaki mecburi stajı Adli Tıp Kurumu'nda yaptım. Hocam Profesör Doktor Alaaddin Akçasu'nun önerisiyle bin dokuz yüz yetmiş sekizde kurumun kimya dairesinde işe girdim. on beş yıl daire başkanlığı yaptım. bin dokuz yüz seksen ikide Adli Tıp Enstitüsü'nü kurdum. Emekli olana kadar kaldım. Atasoy Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde öğretim üyeliği yaptı. Yanı sıra Adalet Bakanlığı Adli Tıp Kurumu Kimyasal Tahliller İhtisas Dairesi Başkanlığı yaptı. İstanbul Üniversitesi Adli Tıp Enstitüsü'nün müdürlüğünü yaptı. Bu arada iki bin dokuz senesine kadar öğretim üyeliğini de sürdürdü. Türkiye'de D N A delilleri ve kriminal laboratuvarların gelişmesine katkısı sebebiyle yılın bilim insanı seçildi. Atasoy, olay yeri inceleme ve kriminal laboratuvarların gelişmesi ve D N A analizlerine katkısı sebebiyle ulusal ve uluslararası pek çok ödüle layık görüldü. Yıllarca mesleğiyle alakalı konularda televizyon projeleri geliyordu ona ama Atasoy bir adım atmamıştı. Ta ki yapımcı Abdullah Oğuz'la tanışana kadar. Kanıt adlı dizi iki bin on yılının başlarında girdi hayatına. Bu dizideki hikayelerin yazım aşamasında yer alan senarist kızı Selin de oldukça başarılıydı. iki bin beş iki bin dokuz yılları arasında Hürriyet gazetesinde haftalık adli bilim yazıları kaleme aldı. Delil Avcısı adlı sayfada iki yüz elli civarı gerçek suç öyküsü yayınladı. Milletler Uluslararası Uyuşturucu Kontrol Kurulu üyeliği yaptı. Kurulun başkanlığını üstlendi. Üsküdar Üniversitesi'nde rektör yardımcısı olarak görev yaptı. Avrupa Konseyi Pompidou Grubu ve Türkiye Cumhuriyeti İçişleri ve Adalet Bakanlıklarının farklı komisyonlarında görev aldı. iki bin on altı yılında tarihçi Profesör Doktor İlber Ortaylı ile N T V'de Gel Zaman Git Zaman adlı programda gündemin sıcak konularını ve geçmişten günümüze suçun anatomisini işlediler. Tüm bunların yanı sıra bildiklerini insanlara aktarmak isteyen Sevil Atasoy, Labirent, Bu Ayak İzi Senin, Karanlığa Yolculuk, Her Çikolata Yenmez, Acayip İşler, Çürük Elmalar, Masum Mahkumlar, Karanlığa Yolculuk, Yer Altındaki Melekler, Yer Üstündeki Şeytanlar gibi kitaplar kaleme aldı. Armağan Çağlayan'ın YouTube'da yayınlanan Zor Ama Sor programına katılan Atasoy, kadın olmanız kariyeriniz boyunca özellikle de Adli Tıp Enstitüsü'nü yönetirken size bir engel oluşturdu mu sorusuna şöyle karşılık vermişti. Hayır, oluşturmadı. Üniversitede oluşturmaz. Hem kadın hem erkek vardır. Kadınları tercih ettiğim, daha fazla işe aldığım diye bir şey yok. Bilakis kadınları daha az işe almayı her zaman tercih etmişimdir. Değişik nedenlerden ötürü gençtirler, evlenirler, birdenbire çocukları olur. Siz onu kaybedersiniz. O tempoda, o disiplinde çalışmayabilir. Ne yemek yapacağını düşünmeye başlar. Bunlar kötü şeyler tabii ki. Onun için erkekleri tercih ederim çalışmak için. Ama kadınlar çok titiz, çok disiplinlidir. Tekrar çalış dediğiniz zaman da hiç sıkılmaz. Çünkü yün örer istediği zaman çok sabırlıdır dedi. Biz de Sevil Atasoy'a hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.